Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Çok şükür. Bugün sabah çok erken kalktım. beş beş buçuk gibi uyandım. Bir daha da uyuyamadım. Uyku tutmadı. Ee, indim. İneklerime baktım. Tavuklarıma baktım. Şimdi de evimdeyim. Çocuklarımın kahvaltısını yaptırdım. Ve bugün mutfak dolaplarımı silmeye karar verdim. Malum modumdayken sileyim ki Ramazan'da aç karnına olmaz. Ramazan'a kadar işlerimi bitirmem lazım. Halılarımı da dün yıkamıştım. Camlarımı da silmiştim zaten. Bugün mutfak dolaplarıma devam edeyim. İlerleyen saatlerde de e, farklı videolarımla inşallah görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Şimdi de sizlere mutfak dolaplarımı bitirdim çok şükür. Sizinle paylaşmak istediğim, göstermek istediğim değişik şeyler var. Onları izleteyim size. Bu benim görmüş olduğunuz kuluçka makinem. Şu an yumurtalar var içinde. yirmi yirmi bir gün önce e, açtım makinamı. Makinem elli altılıktır. E, dün bugün çıkım süreleri başladı. E, dün akşam iki tane çıktı. Dün sabaha kadar dokuz tane daha çıktı. Şu an çıkmaya devam ediyorlar. Kendi tavuklarımı kendim üretiyorum. Civcivlerimi. Bunları da sizle, sizlerle paylaşmak istedim. Şu an çıkanları da bir göstereyim size. Çok ciciler, çok şekerler. Gerçekten. Şu güzelliklere bakar mısınız? O kadar güzeller ki. Bunlara baktıkça ben mutluluk duyuyorum. Kendim yetiştirdiğim için, kendim ürettiğim için. Bunlar şimdi büyüyecek. Aşama aşama. Ondan sonra yumurta yapacaklar bana. Doğal yiyeceğim inşallah. Organik. Bunları da size göstermek istedim. Bunlar da benim hayatımın bir parçaları. Uğraş gösterdiğim şeyler. Her gün vakit ayırdığım, vaktimin birazını da olsa bunlarla geçiriyorum. Ben onlara bakmaktan mutluluk duyuyorum. Seviyorum ilgilenmeyi. Onlar büyüdükçe ben mutlu oluyorum. Bunlara bakar mısınız? Çok güzeller değil mi? Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.
Evde işlerimi toparladım. Anca bitti. Şu an sabah koruya bıraktığım ineklerimi almaya doğru yola çıktım. Onları getireceğim. Bugün bayağı bir yoruldum. Ama en azından işlerimi bitirdim. Yolum uzun. Şu an yürüyeceğim dört beş dakika. Çekirdek çitleye çitleye yoluma devam ediyorum. Mis gibi yeşillik, mis gibi doğayla baş başa. Gerçekten insana huzur veriyor yürümek akşam saatlerinde. Ve hedefe geldik. Onlar da zaten yola gelmişler. Ve geliyor. Bunlar benim aşklarım. Gerçekten onlara severek bakıyorum. Sizce de öyle değil mi? Çok tatlılar. Bunun ismi Ceylan. iki üç sene önce aldım bunu başkasından. Satın aldım. otuz günlük yavrusuyla beraber. otuz günlük yavrusu dediğimde şu an arkasındaki. O da bir anne adayı şu an. İkinci hamileliği. Onun adı da Yağmur. İsmini geldiğinde oğlum koymuştu. O bir tane doğurdu. Şu an ikincisi de karnında. Şu an yedi aylık. İki ay kaldı doğumuna. Şu an doymamışlar. Otlamaya devam ediyorlar. Saatimize de daha var. Biraz da otlayabilirler. Çok güzel varlıklar. Güzelliğe bakar mısınız? Zevkle bakıyorum onlara ben. O kadar güzeller ki. Bu daha yeni doğurdu. Bir tane oğluşum var. Adı İsmail. Bir aylık. O da çok akıllı. Çok seviyorum hepsini de.
Güzelliğe bakar mısınız? Bir diğer arkasında da var bakın. Daha ileride. Kahverengi. Onu da yeni aldım. Daha bir ay oldu. Şu an geliyor. Onlara da alıştı. Nereye giderlerse onları takip ediyor. Onu da kurbanlık niyetine aldım. İnşallah Allah kabul ederse, nasip olursa. Benim de vaktim böyle geçiyor işte. Sabah bir saat, akşam bir saat bunlarla ilgileniyorum. Bunları sağıyorum. Sağdığım sütleri yoğurt yapıyorum, peynir yapıyorum. Müşterilerim var. Müşterilerime süt gönderiyorum. İsteyenlere. Benim vakit geçirdiklerim de bunlar. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. İyi akşamlar.